Sabır ve mükafat. Dünya hayatında sürekli bir imtihan içindeyiz. Alıp verdiğimiz her nefeste, attığımız her adımda, söylediğimiz her sözde, yaptığımız her işte imtihan ediliyoruz. Çünkü hesap günü var ve hesaba çekileceğiz. Cenab-ı Mevla müberra kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Andolsun sizi biraz korku, biraz açlık, biraz da mallardan, canlardan ve mahsullerden yana eksiltme ile imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Bakara Suresi. Yine Cenab-ı Mevlamız buyuruyor ki, Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Çünkü Allah şüphesiz sabredenlerle beraberdir. Bakara Suresi. Sabır müminin azığıdır. Bu azıktan her başı sıkıştığında faydalanır. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müminin işine hayret ederim. Çünkü onun işlerinin hepsi kendine hayırdır. Bu durum sadece mümine hastır. Eğer sevineceği bir şey olsa şükreder. Bu Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.